7 iklim TG denemesi, Türkiye genel denemesine çözümüne başlıyoruz arkadaşlar. Yine ben soruları açıklayarak çözüyorum. Sizler cevaplarınızı yazıyorsunuz. Evet, ikinci sorumuza geçtik. Güzel gidiyoruz. Haydi bakalım. Yukarıdaki devletlerden hangileri Anadolu Selçuklu Devleti ile çağdaştır? Evet, biraz zor bir soruydu. Olabiliyor. Evet, yukarıdaki devletlerden hangileri Anadolu Selçuklu Devleti ile çağdaştır? Şimdi Anadolu Selçuklu Devleti hangi tarihler arasında yaşamış? 1077-1308 tarihler arasında hüküm sürmüştür. Yani İlhanlara baktığımız zaman Anadolu Selçuklu Devleti'ni yıkan devlet olduğu için bu var. Safeviler arkadaşlar 1500 yılında kuruluyor. 1502'de kuruluyor. Bunu alamıyoruz. Bu gitti. Bizans yani 1453'te yıkılıyor. Kuruluş tarihi çok çok öncesine dayanıyor biliyorsunuz. Onu da alıyoruz. Demek ki çağdaşı olan devletler hangileri? 1 ve 3. Yani Ceyhan seçeneği olacak. Gelelim 3. soruya arkadaşlar. Türklerin İslam'ı kabulünden sonra yazılan ve ilk Türk İslam edebi eseri olan Kutadgu Bilig aşağıdaki alfabelerden hangisiyle yazılmış? Arkadaşlar ilk Türk İslam edebiyatı örneği olan Kutadgu Bilig Uygur alfabesiyle yazılıyor. Cevabımız Bursa seçeneği olacak. Evet, geldik 14. soruya. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda göçebe boyları yerleşik hayata geçirmek için uyguladığı iskan siyasetinin özelliklerinden biri değildir? Yani burada Osmanlı Devleti ne yapıyordu? İşte fethettiği bölgelerde kalıcılığı, hakimiyeti, sürekliliği sağlamak için Anadolu'daki Türkmenleri bu bölgeye yerleştiriyordu. Tabi bunları seçerken şuna dikkat ediyordu. Mesela işte topraksız olanlar, artı aralarında husumet olanlar, bunlar seçiliyordu. Bakalım Adana seçeneği Anadolu'dan göçmen nakli yapılırken özellikle anlaşmazlık içinde olan aileler seçilmiştir. Doğru. Göçebelerin nedensiz ve izinsiz topraklarını terk etmeleri evet kesinlikle yasaklanıyor. Gayrimüslim ailelerden alınan çocuklar Müslüman çiftçilerin yanına verilmiştir. Yani bu iskan siyasetiyle ilgisi yok arkadaşlar. Bu devşirme sistemiyle ilgilidir. Aradığımız yanlış seçenek Ceyhan'dır. Diğer seçeneklere bakalım. Yeni kurulan yerleşim yerlerinin malzeme ihtiyacı evet karşılanıyor. Yerleşik hayata geçen göçebe boylardan belli bir süre vergi alınmıyor. Bu da doğru. Ama Ceyhan seçeneği yanlıştır. Cevabımız Ceyhan diyeceğiz. <clears throat> Evet, geldik 5. sorumuza. Fatih döneminde İstanbul, Ege Adaları ve Kırım'ın alınması en fazla aşağıdaki devletlerden hangilerinin ekonomik çıkarlarını etkilemiştir? Evet, Fatih döneminde İstanbul'un, Ege Adaları'nın, Kırım'ın alınması bu yolda ticaret yapan iki tane denizci devleti olumsuz etkiliyor. Birisi Venedik'tir.
Diğeri Ceneviz'dir. Adana seçeneği doğru seçeneğimiz oluyor arkadaşlar. Evet, 6. sorudayız değerli hocalarım. Osmanlı Devleti'nde klasik dönemde tarım ve hayvancılığın gelişmesinde aşağıdaki sistemlerden hangisi etkili olmuştur? Etkili olan sistem nedir arkadaşlar? Şimdi lonca esnaf ve zanaatkarlar örgütüdür. Dolayısıyla tarımla bir ilgisi yok. Salyane bu bir yıllıklı vergili olan, yıllık vergi ödeyen eyaletler anlamında kullanılır. Bunun da toprakla bir ilgisi yok. Müsaadere el koyma demek. Suç işleyen devlet memurunun mallarına el koyulması. Malikane üstün hizmet gösteren devlet adamlarına verilen topraklardır. Ama tımar nedir? Tarımda süreklilik sağlamak amacıyla toprakların maaş karşılığı olarak yöneticilere verilmesi sistemidir. Hani bu sistem özellikle tarımı olumlu etkilemiştir. Cevabımız Edirne seçeneği olacak arkadaşlar. 7. Osmanlı Devleti'nde ruhsal bozuklukların tedavi edildiği 2. Beyazıt Külliyesi ve içinde bulunan şifahane aşağıdaki şehirlerin hangisinde yapılmıştır? Çok güzel bir soru arkadaşlar. Bu şifahane özellikle akıl hastalıklarının tedavisi edilmesi amacıyla, tedavi edilmesi amacıyla Edirne'de açılıyor arkadaşlar. Sorumuzun cevabı Denizli seçeneği olacak. 8. sorudayız. Evet, aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde Kapıkulu ocaklarından biri değildir? Evet, Kapıkulu ordusu, biz Kapıkulu ocaklarını ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Kapıkulu piyadeleri, bir de ne var? Kapıkulu süvarileri. Evet, Kapıkulu piyadeleri kimlerdir? İşte Yeniçeri, Acemi Oğlanlar Ocağı, Cebeci Ocağı, Bostancı Ocağı, Topçu Ocağı, Top Arabacıları Ocağı, Lağımcı Ocağı, Humbaracı Ocağı. Bunlar Kapıkulu ordusunun piyade sınıfıdır. Süvari sınıfı ise hepsi S harfiyle başlıyor arkadaşlar. Silahtar, sipahi, sağ ulufeci, sol ulufeci, sağ garip, sol garip diyoruz. Şimdi bakalım şıklara. Cebeciler var mı? Var. Topçular var mı? Var. Bostancılar var mı? Var. Sipahi ve silahtarlar da var. Cevabımız Ceyhan seçeneği, yaya ve müsellimler olacak. Evet, 9. sorudayız. Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyıla kadar ülke sorunlarının görüşülüp karara bağlandığı en üst yönetim ve yargı organı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 19. yüzyıla kadar dediği için direkt aklımıza ne gelmeli? Divanı Hümayun gelmeli. Cevabımız Bursa seçeneği olacak. 10. sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi 4. Murat ve Sadrazam Köprülü ailesi dönemlerinde meydana gelmemiştir? Bakalım, taşrada güvenliği sağlama faaliyetlerinin arttırılması doğru. Merkez ordusunun disiplin edilmesi, bu da var. Şiddet var.
Avrupa'daki devlet işlerine hareketlilik kazandırılması, bu da var. Ama Avrupa'daki gelişmelerden yararlanılma yok. 18. yüzyılda biz Avrupa'yı örnek alıyoruz. Edirne seçeneği yanlış seçenek olacak. Evet, 11. sorudayız. 18. yüzyılda yukarıdaki durumların ortaya çıkması aşağıdaki anlaşmalardan hangisinin sonucudur? Bakalım. Rusya'nın Balkanlarda konsolosluk açabilmesi. Belli oldu zaten anlaşma. Kırım'ın bağımsız olması, Rusya'nın Osmanlı'dan kapitülasyon alması, Küçük Kaynarca. <clears throat> Mesela şöyle de sorabilir. İşte Karlofça'dan sonra Osmanlı Devleti'nin imzaladığı ikinci en ağır anlaşma hangisidir? Böyle de sorabilir. Böyle daha güzel aslında. Küçük Kaynarca olacak arkadaşlar. Evet, 12. Osmanlı Devleti'nde 7 Vahit tekel uygulaması ilk olarak hangi padişah döneminde? Evet, bu uygulama ne zaman başlıyor arkadaşlar? İşte 2. <clears throat> Mahmut döneminde başlıyor. Adana seçeneğimiz doğru seçenek olacak diyoruz arkadaşlar. 13. sorudayız. 276 Anayasası Islahat Fermanı'ndan ayıran temel özellik aşağıdakilerden hangisidir? Evet, 76 Anayasası'nı Islahat Fermanı'ndan ayıran temel özellik. Evet, vergi alanında düzenlemeler yapması yok. Avrupa'dan etkileniyor. İkisi de Avrupa'dan etkileniyor. Evet, halka merkezi yönetimde temsil hakkı tanıyor. Yani anayasanın en önemli özelliği bu. İlk defa azınlıklar ülke yönetimine katılıyor. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan seçeneği olacak arkadaşlar. 14. Aşağıdaki silahlardan hangisi Birinci Dünya Savaşı'nda ilk kez Almanlar tarafından Fransızlara karşı kullanılmıştır? Savaş uçağı değil, biyolojik silah değil, nükleer bomba değil, kozmik silah değil, kimyasal silah olacak. Edirne seçeneği. <clears throat> Değişik bir soru. Yani böyle bir soru çıkar mı? Ben zannetmiyorum böyle bir soru çıkacağını. Olsun. Gene de çözmek için çözdük. 15. Evet, Milli mücadele döneminde düşmana Hatay dört yolda ilk tepkiyi gösteren kişi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, milli mücadele döneminde Anadolu'daki ilk işgal Hatay dört yoldur. Fransızlar tarafından gerçekleştiriliyor. Burada Fransızlara karşı ilk tepkiyi gösteren, ilk karşı çıkan, karşı koyan kişi Kara Mehmet Çavuş'tur. Edirne seçeneğimiz doğru. 16. soruya geldik. Aşağıdaki cemiyetlerden hangisi Kurtuluş Savaşı'nı desteklemiştir diye bir soru arkadaşlar. Hürriyet İtilaf Fırkası hayır. Teali İslam hayır. Nigahban Askeri Cemiyeti hayır. Sulh Selameti bunlar da desteklemiyor. Karşı çıkıyorlar hatta. Destekleyen Trakya Paşaeli Cemiyeti'dir. Değerli arkadaşlar, Bursa seçeneği doğru seçeneği. 5. soru tarzı. Evet, 17. Aşağıdaki isyanlardan hangisi milli mücadele döneminde çıkmamıştır? Yani milli mücadele dönemi 1919-1923.
Düzce var. Anzavur var, Çerkez Ethem var, Çapanoğlu var. Ama Şeyh Said isyanı 1925'te çıkıyor arkadaşlar. Cevabımız Bursa seçeneği olacak. 18'e geldik. İtilaf devletlerinin aşağıdaki faaliyetlerinden hangisi Osmanlı'da milli iradeyi yok etmeye yönelik doğrudan bir girişimdir değerli arkadaşlar? Evet, İtilaf devletlerinin aşağıdaki faaliyetlerinden hangisi Osmanlı'da milli iradeyi yok etmeye yönelik, yani milli iradeyi nasıl yok edecek? Meclisi kapatacak. Bakalım şıklara. Bazı limanları işgal etmesi yok. Orduların dağıtılması yok. Mebusan Meclisi'ni dağıtılması olacak arkadaşlar. Ceyhan seçeneğimiz doğru seçenek. Evet, geldik 19. soruya değerli hocalarım. Kurtuluş Savaşı'nda bir TBMM aşağıdaki anlaşmalardan hangisiyle Kars ve çevresini yeniden Türkiye topraklarına katmıştır? Kars ve çevresini biz Gümrü Anlaşması'yla yeniden topraklarımıza kattık arkadaşlar. Cevabımız Adana seçeneği olacak. Gümrü Anlaşması'nı TBMM adına kim imzalamıştır? Kazım Karabekir imzalamıştır. Bu anlaşmayla Kars, Kağızman, Iğdır, Kulp, Sarıkamış yeniden Türk toprağı olduğu kabul edilmiştir değerli arkadaşlarım. 20. sorudayız. Milli mücadele döneminde Lozan Antlaşması'ndan önce kapitülasyonları kaldıran ilk devlet aşağıdakilerden hangisidir? Bu bir çıkmış sınav sorusu. Direkt koymuşlar buraya. Evet, milli mücadele döneminde arkadaşlar kapitülasyonlardan yararlanan ve bu hakkından vazgeçen ilk devlet Sovyet Rusya'dır. Cevabımız Bursa seçeneği olacaktır. Geldik 21. soruya. Yeni Türk harflerinin kullanılmaya başlanması aşağıdakilerden hangisini gerekli kılmıştır? Şimdi yeni Türk harfleri biliyorsunuz okuma yazmayı kolaylaştırmak, halkın kültürel seviyesini arttırmak, okuma yazmayı ayrıcalık olmaktan çıkarmak amacıyla kabul edilmişti. Tabii bunu yetişkin nüfusa öğretebilmek için millet mekteplerini açıyor Atatürk. Hangisini gerekli kılmıştır diye soruyor. Cevabımız Adana seçeneği olacak. Millet mektepleri 24 Kasım 1928'de açılıyor. Atatürk aynı zamanda baş öğretmen kabul ediliyor. Evet, 22. sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden daha önce gerçekleşmiştir arkadaşlar? Kronoloji sorusu. Bakalım, birinci 5 yıllık sanayi planının hazırlanması 1933. Medeni Kanun 17 Şubat 1926. Halifeliğin kaldırılması 1924. Kadınlara seçme ve seçilme hakkını verilmesi 1934.
Dil, Tarih ve Coğrafya Fakültesinin kurulması 1935. Bakalım hangisi diğerinden önce gerçekleşmiştir diyor. Halifeliğin kaldırılması olacak. Ceyhan seçeneğimiz doğru seçenek oluyor arkadaşlar. Evet, 23. sorudayız. Aşağıdakilerden hangisinin laiklik ilkesiyle ilgili olduğu savunulamaz diye bir soru. Laiklik ilkesiyle ilgili olmayan seçeneğe bakacağız. Mahkeme üyelerinin dini düşüncelerin etkisinde olmaması doğru. Devletin özel hayatı güvence altına alması. Yani budur seçenek. Diğer seçeneklere de bakalım. Din ve mezhep baskısının engellenmesi, resmi devlet dilinin olmaması, dinsel tercihlerin ayrıcalık malzemesi olmaması. Bunlar laikliktir. Ama Bursa seçeneği laiklikle bir ilgisi yok arkadaşlar. Evet, geldik 24. sorumuza. Yukarıdakilerden hangileri Atatürk döneminde kurulan siyasidir? Bakalım, Ali Fethi Okyar Serbest Cumhuriyet Fırkası'na başkanlık yapıyor. Kazım Karabekir Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'na başkanlık yapıyor. Fevzi Çakmak burada yok. Atatürk döneminde yok en azından. Millet Partisi'ne başkanlık yapıyor ama o 1948 yılında Fevzi Çakmak burada yok arkadaşlar. Hangileri yapmıştır Atatürk döneminde? 1 ve 2. Denizli seçeneğimiz doğru seçenek oluyor. 25. sorudayız. Aşağıdaki sorunlardan hangisi Atatürk döneminde kesin olarak çözülememiştir diye bir soru. Biz bu sorunun bir benzerini dün çözmüştük hatırlarsanız. Atatürk'ün en son döneminde hatırlarsanız Hatay sorunu vardı. Hatay 4 Eylül 1938'de bağımsız oluyordu. Fakat bağımsız olması Hatay'ın sorun çözüldüğü anlamına gelmiyordu. Hatay sorunun çözümü ne zaman gerçekleşiyordu? 1939'da gerçekleşiyordu. Yani Atatürk'ten sonra gerçekleşiyordu. Cevabımız Adana seçeneği olacak. Evet, 26. Aşağıdaki kuruluşlardan hangisi İkinci Dünya Savaşı öncesinde kurulmuştur diye bir soru arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı öncesi biraz kolay bir soru. Adana seçeneği. Milletler Cemiyeti 1920 yılında merkezi Cenevre olmak üzere Paris Barış Konferansı'nda kuruluyor arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yerini Birleşmiş Milletler'e bırakıyor. Evet, bu akşamın son sorusuna geldik değerli hocalarım. 27. soru çözüyoruz. Soğuk Savaş döneminde Alexander Dubček liderliğindeki insancıl komünizm hareketi aşağıdaki ülkelerden hangisinde ortaya çıkmıştır? Bu hareket Çekoslovakya'da meydana geliyor arkadaşlar. Ve bu hareket sonrasında Çekoslovakya, Prag Sovyet ordularınca işgal ediliyor. Binlerce insan katlediliyor, öldürülüyor. Evet, sorumuzun cevabı Adana seçeneği oluyor. Yarın yine inşallah bir aksilik olmazsa saat 21.30'da burada soru çözümüne devam edeceğiz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.